E, Afsun Hocam, e, mesela kuru göz nedeni sadece sosyal medya mıdır? Yani otoimmün bazı hastalıklar nedeniyle de oluşabiliyor.
Olabilir.
Kuru göz hastalarında hangi tahliller yapıyorsunuz ya da hangi muayeneler yapıyorsunuz?
Bu hastaları şöyle sistematik olarak tepeden tırnağa deriz ya, hani hasta odaya girdik, girdiği anda muayene başlar. Saçından ayak tırnağına kadar her sistemi ayrı ayrı gözden geçirmeniz lazım. Biz kuru göz hastalarında bunu yapıyoruz. Yani kuru göz dediğiniz gibi lokal bir hastalık olmayabilir. Ee, bunlarda mutlaka ağız kuruluğunu sorguluyoruz. Ek, ek yatan romatolojik bir hastalık var mı yok mu sorguluyoruz. E, romatoid, fakt, e, romatoid faktör, antinükleer antikor gibi bazı romatolojik e, antikorları istiyoruz e, şüphelendiğimiz hastalarda. E, ve e, gerekirse bunlardan şüphemiz fazlaysa kullandığı sistemik ilaç başka rahatsızlıklardan dolayı mutlaka bir romatoloji e, konsültasyon istiyoruz ve bu hastaları romatoloji bölümüne gönderiyoruz. Özellikle e, Schirmer testi e, dediğimiz e, yani buharlaşma tipi değil de e, gözyaşı üretimi daha azsa ve ön planda gözyaşı üretiminde de bozukluk varsa bu hastalarda bunları mutlaka bir romatoloji e, muayenesinden geçiriyoruz. Bazen bu hastalarda ağız e, mukozasından, ağızdan biyopsi de aldığımız durumlar oluyor. E, Sjögren sendromu tanısı koymak için.
Peki, peki sosyal medya ile beraber, yani dijitalleşme ile beraber kuru göz dışında dijitalleşmenin gözümüzde ne gibi etkileri var?
E, sadece kuru göz özelinde sıkıntı yok, haklısınız. Burada en önemli şey mavi ışık. Biliyorsunuz mavi ışık melatonin hormonunun e, salgılanması için en önemli e, dalga boyundaki ışıktır. E, melatonin de iyi uyku uyumamız için, enerji depolamamız için ve iştahımızın ve moodumuzun, yani iyi halimizin, kendimizi mutlu etme halinin önemini sağlamak için önemli bir hormon.
Hı hı.
Melatonin hormonunun e, belli saatlerde salgılanması gerekiyor. Akşam yatmadan önce melatoninin pik yapması gerekiyor. Akşam sekiz dokuz gibi yatağa biz gitmeden saat kaçta gidiyorsunuz? Bu da akşam altıdan sonra mavi ışıktan korunmamız lazım. Yani gün batımından sonra mavi ışık maruziyetimizin olmaması lazım. Mavi ışık çünkü melatonin salınımını bozuyor. İşte dijital ekranlar bu melatonin salınımını bozduğu için gece uykusuzluk, depresyon, iştahsızlık veya aşırı yeme gibi yeme bozuklukları da yaratabiliyor. Kendinizi sabah kalktığınızda yorgun hissetmenize sebep oluyor. O yüzden son yıllarda fark etmişsinizdir, akıllı telefonlarda bir akşam modu var.
Evet.
Akşam mavi ışığı kapatıyor. Ekran değişik bir renk alıyor, fark etmişsinizdir.
Evet.
Biraz daha sarımtırak bir renk alıyor.
Sarımsı, evet.
Evet. Onun tek sebebi bu. Çünkü melatonin hormonu göze gelen mavi ışık üzerinden, beyinden salgılandığı için e, bu da en önemli etkilerinden biri e, ve sizin kronik bir yorgun hissetmesine sebep oluyor aşırı kullanımı.
Peki mesela kuru gözü olan hastalar lens takabilirler mi hocam?
Tabii ki siz eğer düzgün kuru gözü tedavi ederseniz, doğru bir kontak lens verirseniz tabii ki kuru göz hastası kontak lens takabilir. Özellikle son yıllarda E, bu I P L tedavisiyle beraber e, bir kere elimizi çok rahatlattı. Artık e, kontak lens takan hastalar e, kuru gözden dolayı kontak lens takamama gibi bir durumları yok.
Hı hı.
E, ve günlük kullanan kontak lenslerin de gelmesiyle beraber işte bu e, bütün parçaların birleşmesi adeta bir puzzle gibi düşünün. İşte I P L puzzle'ın büyük bir parçası, günlük kontak lens başka bir parçası. Bunları uygun şekilde yerleştirdiğiniz zaman puzzle'a, her hasta bir puzzle gibi aslında. Oraya uygun şekilde yerleştirdiğinizde resmi tamamlıyorsunuz ve hasta tekrar sosyal hayatına rahatlıkla dönebiliyor. Kontak lenslerde de.
Peki hocam, yaz sezonu geç de olsa geldi.
Evet.
Ee, işte plajlara çıkmadan önce insanlar daha iyi görünebilmek için diyetler yaptılar, estetik operasyonlar geçirdiler. Estetik operasyonların aslında sıklıkla gördüğümüz hem estetik anlamında ama aslında sağlık içinde bazı göz çevresi estetikleri yapılıyor. Biraz bunlardan bahsedelim istiyorum.
Ee, evet.
Göz çevresi için ne gibi estetik operasyonlar yapılıyor?
Şimdi göz çevresi için şimdi e, Ömer Hocam burada tabii, onun yanında plastik e, e, cerrahi uzmanı. E, göz kapağı, oküloplasti dediğimiz biz göz kapağının e, yani göz çevresinin e, kapak estetiklerinde göz hekimleri de aktif rol alıyorlar. Kendisi de takdir edecektir.
Hı hı.
E, burada en çok blefaroplasti ameliyatı yapıyoruz. Yani üst göz kapağında e, cildin e, gevşeyerek ikinci bir göz kapağı gibi kendi göz kapağınızı örtmesi hadisesine, gevşemesi hadisesine e, nin ameliyatına biz blefaroplasti diyoruz.
Hı hı.
Blefaroplasti yönteminde işte radyo frekans, yani eskiden bistüriyle, yani hala tabii klasik yöntem bistüriyle yapılmış ve sütür e, bıçaklı yöntem halk arasında bilinen bıçaklı yöntem.
Hı hı.
E, bir de son yıllarda e, işte radyo frekansla beraber en son çıkan teknoloji plazma teknolojisi. Burada herhangi bir bıçak kullanmıyorsunuz, herhangi bir kesme işlemi yok, sütür işlemi yok. Tamamen plazma enerjisiyle o dokuların süblimi, e, süblimifikasyonuyla beraber e, yaptığınız o fazlalığı e, gerekli şekilde e, böyle bir hilal şeklinde alarak e, göz kapağındaki o fazlalığı alıyorsunuz ve hastalar bıçaklı yönteme göre çok daha hızlı bir şekilde normal hayatlarına dönüyorlar. Ödemleri biraz daha az oluyor, morluk biraz daha az oluyor. E, ve tabii skar gelişim dediğimiz bazı hastalarda e, siz ameliyattan sonra tabii iz kalabiliyor. Bu biraz doku yanıtı ile de ilgili. Burada belki Ömer Hocam'ın da katkısı olacaktır. E, o yüzden e, biz bu hastalarda e, plazma yöntemi son yıllarda bir adım daha öne çıktı. Bu çok yeni bir teknoloji. E, bir de e, bu hastaların e, ameliyatından sonra e, iz kalmaması için ve daha hızlı toparlanmaları için e, sarı e, ve mavi dalga, e, dalga boyunda e, yüz maskeleriyle e, post-op dönemde, ameliyat sonrası dönemde e, ışık, e, teda, e, ışık uygulayarak belli dalga boyunda yarı yeri iyileşmesini modülasyonunu yaparak e, hastaların daha hızlı bir şekilde normal hayatlarına dönmesini sağlıyoruz. Bu I P L tedavisinin de aslında bir parçası bu hastalarda. Çünkü blefaroplasti sonrası da kuru göz çok görülüyor. Biraz önce onu aslında söylemeyi unuttuk.
Hı hı.
E, hiç kuru gözünüz yoksa bile bir göz kapağı estetiği tek başına kuru göz yapan e, cerrahi faktörlerden birisi. Bu hastaların çok büyük kısmında e, ameliyattan sonra da geçici kuru göz oluşabiliyor. İşte bu I P L tedavisiyle kombine ettiğiniz zaman maske tedavisiyle belli dalga boyunda ışıkta e, bu hastalara uyguladığınız sürece hem bu sıklıkta azalma var hem de hastaların normal hayatlarına, e, hem iş hayatlarına hem sosyal hayatlarına çok daha hızlı katılabilmelerini sağlıyorsunuz. Bu da en önemli yeniliklerden biri diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bugün sizlerle dijital dünyanın gözlerimiz üzerine olan etkilerini konuştuk. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Doktorlar Stüdyo'danın bugünlük sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.